Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Derviş ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen yeni dünya oluştur diyorum. Şurayı siliyorum. Ne yapalım? YT video yapalım. Hayatta kalma. Barışçıl olsun şimdilik bu zorluk. Hileler açık olsun çünkü ilk başlarda zorlanırım yüksek ihtimal. Sonradan ben onu kolaya çeviririm. Ya ikinci veya üçüncü bölümde yüksek ihtimal kolaya veya normale çekerim. Ama ilk başta zorlanacağımı biliyorum. Hiç kendimizi zorlamaya gerek yok diyorum. Şöyle bakalım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Şurada çiçekler var. Ben hemen öncelikle şu ikisini alırım. Hatta şunu da alırım şöyle. Bildiğiniz üzere arkadaşlar benim en sevdiğim renk turuncu. Bu sebepten dolayı koyun çok gibi burada. Tamam, koyunları hemen öldürmeye gerek yok o zaman. Buralara rahat rahat yerleşebilirim. Koyunları öldürsem mi diye düşündüm ama. Gerçi şöyle bir şey var. Belli bir chunk'ta şey oluyor. Eğer baktınız hayvan doğmuyorsa civardaki bütün hayvanları öldüreceksiniz. Yani onun belli bir sınırı var çünkü. Chunk başına, yani öyle biliyorum, en azından öyle hatırlıyorum. Chunk başına belli bir sınır var. Siz koyunu öldürdükçe başka hayvanlar doğabilir o chunk'ta. İstediğiniz hayvan doğmuyorsa eğer en mantıklısı o chunk'taki diğer hayvanları öldürerek o chunk'ta yeni hayvanlar doğmasını sağlamak. Yani doğum sınırı var. Ha, ama şöyle bir şey var. Her hayvandan ikişer tane elde ettiyseniz veya getirdiyseniz o çanka zaten bir daha kendiniz çiftleştirerek zaten çoğaltabilirsiniz. Şurada bir küçük bir fay hattı var gibi. Ne yapacağız şöyle? Oo, bir sürü ağaç. Tamam. Sana da M kardeş. Videoya hoş geldin. Ne diyeyim? M M M M M kafamın etini yedi. En M sensin abicim. Tamam, en M sensin. Aa. Şurada video çekmeye çalışıyoruz. M de M M de iki tane de kapının önünde vardı. Komşunun. Kurbanlıktır yüksek ihtimal. Ne bileyim.
Tahta balta niye yaptım ki ben? Neyse, olur öyle şeyler. Bu buna tek atmaz ki. Aa, tahta balta da atıyormuş. Da birer bir tane et ne abicim? Hiç mi? Aa, bunlardan birer tane et çıkıyor. Bu ne ya? Eskiden beyaz yünle de kırmızı yatak yapıyorduk. Ay. Şimdi bakınca da çok saçma geliyor ama. Şöyle bir düşününce daha doğrusu. Oğlum kahverengi koyun var, siyah koyun var. Tamam, 4 tane turuncu şeyim var da yani bunları dediğim gibi bak iki tane domuz var, iki tane inek var, iki tane at var. Şurada da iki tane domuz var. Bunlar çift çift doğuyor zaten. Bunları öldürdükçe yenileri duruyor. Bir de yenileri doğmasın da. Al işte. Güzel maden yerleri var burada, bak burada da var. Ha, koyunlar karşıda da varmış. Karşıya mı yerleşsek? Bahaneyle köprü de yaparız hem. Niye yüzmüyor bu shift? Ha. Bahaneyle karşıya da yerleşiriz. Şey, buraya da karşıya da köprü yaparız. Bu arada normalde koyunların az olduğu yerlerde şey yapıyorlar. Koyunları öldürmüyorlar. Tam tersi adam ilk işi gidip şey yapmak oluyor. Nasıl ne diyecektim ben? Unuttum. Çok güzel. Ha, tam tersi işi gidip ilk önce demir bulup makas yapmak oluyor. Sebebi başka koyun yok. Ne yapsın adam? O riski alamaz. Yoksa bir daha arayacağım diyor uğraşacak. Aramaktansa kolaydan çözüyor. Onarım. Onarım ne be? Uzun menzilli hasar koruması 3. Şüpheli güveç.
Buranın sandığı nerede? Ha, geminin devamı yok. Bunlar da normal kağıt. Harita çıkmadı. Ama olmaz ki şimdi böyle. Oy, oy. Ben şu karşıya yerleşmeye karar verdim ya. Ey arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Sen ne uyanıyorsun lan? Telefon. Gözüküyor mu bilmiyorum. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Ne gidiyor? Yorum yaptınız değil mi inşallah? Bu kadar at. Senin iki kalbin var. Senin de iki kalbin var. Bırak lan beni. Ben ineceğim. Senin bir kalbin var. Sen bundanlardan betersin. Harbiden betermiş. Deri bile çıkmadı. Arkadaş, sizi Hilal abla mı koruyor ya? Ölsenize. Balta da kırıldı. Ben bir daha minnoşları ellemiyorum. Zaten zar zor öldürdüm. Onda da baltam kırıldı. Buraya da güzel bir şey yapılır bak. Neyse, çok da deniz kenarına doğru gitmeyeyim şimdi. Şu atlara da bakayım, canı kaçmış. Direkt attı. Beğenmedi beni. Ha, tek kalpmiş bu. Ben de seni beğenmedim. 3 kalp. Bak bu iyiymiş. Sana baktık mı? Tek kalp. Buraya değişik güzel bir şey yapılabilir. Buraya bakacağız. Şuraya doğru gidelim. Heh, şuradan hemen. Zaten hiçbir şey yok değil mi burada? Taş kazalım. Keşke videoyu başlattığımda saate baksaydım. Sürekli alt tabla kontrol etmesi zor olacak çünkü. Neyse dur. Fırını da yapalım. Yatağı yapalım. Evin yerini seçelim. İkinci bölüme ev yapalım. Nasıl fikir? Of, mükemmel. Bazen zaten yeterince boş yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah. Kameranın ayarı da bozulmamıştır. Kamera biraz sıkıntılı ya. Ucuza aldım ama ne yapayım.
Yeraltı kaynakları. Burası da çok güzel merdiven gibi olmuş. Burası dursun. Burayı olmasa burayı düzenleriz de maden girişini buradan veririz. Evi de zaten şuraya yapmayı planlıyorum. İyi değil mi burası? Efendim. Migros yürü git. Bu normalde demir bulmuş olsak su kovasıyla yapardım ama demir kova bulmadığımız için elle yaptım. Akşam oluyor zaten. Hemen şuraya crafting'i koyalım. Temsili bir fırın yapalım. Şöyle hemen şunları atalım. Beyaz yün. Bir dakika. Sakin. Tamam. Şunları şöyle atalım. Fırını koyalım. Yatağa koyalım. Uyuyalım. Sabah olsun. Sonra videomuzun sonuna gelelim, değil mi? Turuncu yatağımızı yaptık. Birinci kural. Taş devrine geçelim. Ondan sonra hadi. Şöyle. Şöyle gel. Heh. Şöyle. Kılıç da yapsaydık. Neyse dur şimdi. Önemli değil o. Şöyle çıkayım değil mi? Ya üf. Siz için teşekkür ederim. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.